Şimdi Nevzat Bahtiyar'ın olayı. Nevzat Bahtiyar biliyorsunuz savcılık ve Diyarbakır Barosu bazı açıklamalarda bulundu. Diyarbakır Barosu dedi ki ya kardeşim dedi, Nevzat Bahtiyar dedi hani az ceza aldı. Az ceza aldığı için dedi onun yargılanması gerekiyor dedi. Ve dolayısıyla da yargılaması, yani daha fazla ceza alması gerekiyor. Çünkü ağırlaştırılmış müebbet alması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla da ağırlaştırılmış müebbeti önemli kılıyor. Yani burada Nevzat Bahtiyar'ın işte hem savcılık hem de Diyarbakır Barosu iki taraftan da muhtemelen Aile Bakanlığı'ndan da geliyor. Narin Güran davasında yeni gelişme. İtirafçı Nevzat Bahtiyar'ın cezasına bir itiraz daha geldi. Türkiye'yi yasa boğan Narin Güran cinayetine ilişkin davada yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Diyarbakır Barosu Narin'in cesedini sakladığını itiraf eden ve delilleri gizleme suçundan 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılan Nevzat Bahtiyar'a verilen cezaya itiraz amacıyla istinafa başvurdu. Geçtiğimiz günlerde cezanın az olduğunu savunan savcılık da ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasını isteyerek dosyayı istinaf mahkemesine taşıdı. Şimdi bu hikayeye baktığımızda aslında az bulundu. Ağırlaştırılmış müebbet istedi savcılık. Şimdi Diyarbakır Barosu aynı şeyi yaptı. Bunlar çok ama çok önemli şeyler. Diyarbakır Barosu tarafından istinafa yapılan başvuruda ilk derece mahkemesince sanık Nevzat Bahtiyar'ın da diğer sanıklara iştirak iradesine maktul Narin Güran'ı öldürdüğü kabulü ve sanık Nevzat'ın çocuğa karşı kasten öldürme suçundan cezalandırılmasına hükmedilmesi gerekirken sanığın suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan cezalandırılması hatalıdır. Bu sebeple yerel yönetimin 28.12.2024 tarihli kararına karşı sanık Nevzat Bahtiyar açısından suç vasfına yönelik nitelemenin dosya içerisindeki deliller dikkate alındığında hatalı olduğu gerekçesiyle katılan sıfatıyla istinaf kanun yoluna başvurmaktadır denildi. Nevzat Bahtiyar'ın soruşturma aşamasında 5 farklı ifadesi olduğunu ve hiçbir aşamada yaşananları tam ve eksiksiz anlatmadığı ifade edildi. Bunun da cinayetin sebebini ortaya çıkmasını istememesi olduğu belirten başvuruda bu anlamda sanık Nevzat ile diğer sanıkların eylem ve irade birliği bulunduğu sonucuna ulaşıldığı halde sanık Nevzat'ın da diğer sanıklarla birlikte çocuğa karşı kasten öldürme suçundan cezalandırılması gerekmekteyken suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan cezalandırılması hatalıdır. Nevzat Bahtiyar, Narin Güran'ın öldürülmesine iştirak ettiğine dair birçok delilin dosyada mevcut olduğu ifade edildi. Savcılık da geçtiğimiz günlerde küçük Narin'in cesedine sakladığını itiraf eden Nevzat Bahtiyar'a verilen cezaya itiraz etmişti.
Dosya istinaf mahkemesine taşıyan savcılık Nevzat Bahtiyar'ın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasını istedi. Savcılığın talebi mahkeme tarafından değerlendirilerek karara bağlanacak. Savcılığın itiraz yazısında cinayet günü sanıklar Enes Güran, Salim Güran, Yüksel Güran ve Nevzat Bahtiyar'ın olay saatinde Arif Güran'ın evinin çevresinde olduklarının belirtildiğine dikkat çekildi. Yazıda Ulusal Kriminal Büro'nun raporu ile de desteklenen ahır ev bölgesinde olay saatinde gerçek canlı hareketleri mevcut olup Narin Güran'ın da ahır ev bölgesine ulaştığının belirlendiği bu bağlamda sanıkların olayın sonuna kadar zaman ve mekan birlikteliği içerisinde oldukları da ifade edildi. Şimdi bunlar değerli şeyler arkadaşlar açıkçası. Yani bu mevzuların hepsine baktığımızda çok değerli bir konuyla karşı karşıya kalıyoruz. Biz ilk günden bu yana şunu hep savunduk. Narin Güran davasında Nevzat Bahtiyar 4 yıl 6 ay hapis almasını doğru bulmadık. Yani onun çok ağır cezalandırılmasını istedik. Dedik ki yahu o da ağırlaştırılmış müebbet. Hadi o da olmadı bari müebbet alsaydı dedik ve bu konuda da tartışmalarımızı, ifadelerimizi ve çağrımızı tekrardan yeniliyoruz. Çok şükür ki savcılık makamı da bu konuda harekete geçti. Çok şükür ki Diyarbakır Barosu da muhtemelen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı avukatları da bu konuda başvuruda bulunacaklardır. İstinaf başvurusunda ve muhtemelen de istinafta Salim Güran, Enes Güran, Yüksel Güran'ın kararı aynen devam edecektir. Ama Nevzat Bahtiyar'ınki bozulacaktır ve daha yüksek bir cezayla çarptırılacağı artık yavaş yavaş görünen bir köy haline geldi arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Bakın vicdan önemli, adalet önemli. Hepimizin bu konularda çalışması ve vicdanlı davranması gerektiğini her seferinde dile getiriyoruz. Ve bu konuda da böyle yapmaya devam edeceğiz. Çünkü Narin'in o gün Narin'in evine yakın olan, Arif Güran'ın evine yakın olan Nevzat Bahtiyar'ın da daraltılmış baş çakışmasına göre cezalandırılması gerekiyor. Bir kez daha bu çağrımızı yapalım. Şimdi